Yusuf, gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızda ya. Bu videomuzda arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek görünüyorum ama tek falan değil. Ve yine banka soymakla başlıyoruz oyunumuza. Ha, banka soyacak mıyız? Onu merak ediyorsunuz biliyorum. Tabii ki de soyacağız lan, bankaya yoksa niye gelelim yani? Bizim gibi hayırsız adamların bankada yoksa ne işi var diye. Aa! Kim öldürdü? Ulan şerefsiz. Banka soyacağım adam öldürdü lan beni. Ha demek bana helikopterle vurursun ha. Bankada askerle doluymuş yani. Ha, o adam beni nasıl öldürür ha? Lan biz banka soyacaktık. Ha, onu bulup işini bitireceğim. Ha, merak etmeyin arkadaşlar. Arabamdan inmemi bekliyormuş demek ki. Hani banka soyacaktık lan? Geç anlaşmıştık lan. Gerçekten banka soyacaktık arkadaşlar. Ha, bunu yapmayacaktı. Bana ihanet etti. Ha, göstereceğim o adama. Bu arada adı ne? Adı bile yok. Şuna bak, adsız herif. Online oynuyoruz, adı yok lan adamın. Bak şimdi gösteririm ben ona, gösteririm gününü. Benim kim olduğumu koskoca Channel Y ailesine ortağı tanımıyor. O zaman kim olduğumuzu tanıtalım. Ben de onu arabayla ezerim o vakit. Yani kazayla oldu derim, nerede ha? Ezemeyeceğim yere çıkmışlar. Püh. O zaman Uzi'yi alalım. Herifi tarayalım. Ha ha ha. Bana ha bana silah çekmek öyle mi? Şunu bir vuralım. Vuralım bakalım ölecek mi? Öl lan artık. Lan mermim bitti, bu herif hala ölmedi. Aa, öleceğim. Ben öleceğim lan adam öldüreyim derken. Öl lan artık. Adama bak. Bana ihanet etti ama hala direniyor. Dur. Şu silahı alacağım. Bir saniye. Şunu alacağım. Evet evet. Şimdi gelsin bakalım o adam. Neredesin? Aa, vuracağım onu, vuracağım. Hiç kimse beni öldüremez. Buna cesaret bile edemez. Gebereceksin adi köpek. Oo, bir saniye, kaçacağım kaçacağım. Sniper nerede şu? Evet, şimdi onu öldüreceğim. Tek atışta indireceğim belki de. Nerede lan o adam? Gel gel. Oo, öleceğim lan bu gidişle ben. Oo, ben öldüm. Ulan o da aranıyor ama. <laughs> Haha. Beni öldürürsün ha ulan. Keşke en başta sniper'la vursaydım. Hiç ben de aynı. Bu sefer biliyorum ne yapacağım ama. Onun gerçekten işini bitireceğim la. Haydi bakalım binelim şu BMW'ye. BMW gibi BMW ha. Binelim. Ulan adi yere. Hiç kimse beni kandırıp da ihanet edemez. Nerede o adam? Hapiste mi? Bakayım. Oh, hapiste bile değil lan. Nerede bu adam o zaman? Banka da soymuyor. Kaçtı mı lan yoksa polisten? Lan ne olur oyundan çıkmasın be. Sıkıcı. Zaten oyunda kardeşim bile yok. Kardeşim başka yerde. Yani oyunda değil, başka oyun oynuyor. Bugünlük kardeşim olmayacak. Yarın ama bu videoya like atarsanız arkadaşlar, kardeşimle yarın yine oynayabiliriz. Her şey size bağlı. Şimdi gidelim şöyle. Oo, iyi döndüm ama.
Ha, bu bankayı soyacaktık hani. Ha, bu adam nasıl bana ihanet eder? Hala aklım bile almıyor. Daha şimdi nerede? Ha? Neredesin kardeş? Nerede lan bu adam? Böyle ben yine en güçlü silahımı seçip alacağım yanıma. Ha bak bu. Bu da iyiymiş. Ama daha güçlüsü lazım bana. Neyse olsun, bundan takılırız. Saniye lan, cebime niye koydum ben bu silahı? Var ya bu adamı var ya iyi öldürür. İki vuruşta adamı alır tepesini. O adam şu anda nerede? Hemen adam bunu öldürdüm gerçekten de şimdi aranıyorum. Bu daha büyük problem arkadaşlar. Bir saniye lan, adamlar uzak olayım da uzaktan vurayım. Vur kafasına bir tane daha, bir tane daha sık. Ölecek. Öldüreceğim seni artık, öl be adam. Öl lan, adam ölmek bilmiyor. Aa! Şunu bir öldüremedik. Şunu da öldürmek var da yok. Lan döndüremiyorum sniper'ımı. Herifle bak geliyor. Kaç kaç kaç. Uzi mi alsam? Hayır. Oo, vuruyor lan adam bana vuruyor. Oo, ben öldür. Aa, kim vuruyor lan bana? Yok, bunlar vuruyor zaten. Lan o kadar uzaktan nasıl? Aa, sizin işinizi bitireceğim la. Vur şunu, öldür, vur hadi. Lan herifi öldüremedik, kendimiz öleceğiz. Woo! Adam arkadaşlar öldürdüm diye arıyorlar beni ve öldürdüler. Tüh. Lan hapishanede doğmayalım da nerede doğuyorsak doğalım. Adam nerede gerçi? Ha, adam yok. Adam cehennemde acaba. Ha? Nerede lan? Ha, spawn point geldi. Grove Street'teki evimde doğacağım. Ha, Grove Street dedim arkadaşlar, yanlış anlamayın bakın. Yani GTA San Andreas'taki bu evi hatırlayanlarınız varsa yoruma yazsın. GTA San Andreas'ta bu ev meşhurdur. Aa, bakın hatta dıştan da göstereyim size. Grove Street Home. Yani bizim evimiz, mahallemiz. En sevdiğim mahalle. Şu ev var ya, şu ev de satılık aslında yanımdaki. Neyse, bana önemli olan bunlar değil, adam. Adamı bulalım şöyle. Ah! Polisi çarpacaktım la. Polis bey nereye gidiyorsunuz? Bir saniye, polis var lan orada. Polisin peşinde mi gitsem? Yok, bankaya gidiyormuş polis zaten. Ha, bunun bedelini ödeyecekler. Hepsi. Hem o adam hem polisler. Ama arkadaşlar adamı öldürdük. Yani bir daha daha öldürelim değil mi? Eğlenceli olsun. Zevkli olsun. O herif nerede lan? Koskoca haritada nerede? Saklanıyor mu acaba? Şaka lan. Aa işte orada. Polisler, ben de diyorum niye bankaya gidiyor? Ulan o zaman herif hapishanede falan doğacak. Büyük ihtimal öyle. Bakayım bir. Bir saniye lan, geri mi döneceğiz lan bir de bankaya? Bir saniye, herif hala yok. Herifi yakaladılar. O zaman ben hapishaneye baskına gittim. Arkadaşı kurtarsam mı öldürsem mi arkadaşlar, yorumlara yazın. O bana ihanet etti. Ben de onu hapiste öldürmeye gideceğim. Evet.
Kendi düşüncemle hareket ediyorum biraz ama olsun. Yani ne yapalım arkadaşlar? O da bana ihanet etmeseydi değil mi? Haklı mıyım haksız mıyım siz karar verin. Hapishaneye gidiyorum hemen. Şöyle gidelim şuradan hapishaneye. Bakayım bir hapishane. Ulan hapishaneye girmemiş adam. <laughs> Nerede o zaman? Çıktı mı diyeceğim de çıkması olanaksız bir ihtimal. Hapishanede değilse nerede? Ha? Lan oyunu mu bitirdi diyeceğim artık. Bir saniye herifi bir bulayım. Şöyle. Lan herif hile mi yapıyor? Ne yapıyor? Nasıl kayboluyor lan? Ha, left çıkmış. O zaman yeni bir oyuncu bulacağız artık. Herifi öldürdüm diye çıktı. Var ya lan. O videoyu birazcık durdurdum, görmediniz. Tamam ama öldürdüm adamı. Sniper'ım vardı yani normal. Oo. Şimdi gidip kendime buradan bir motor alacağım. Bakalım sunucuya başka birisi gelecek mi? Ona kimse gelene kadar birazcık takılacağım. Ama Raul banka soydu. Yani Raul benim kardeşimin gibi bir şey. Yani kardeşimin arkadaşı işte. Ha, o girdi oyuna biraz önce. Ve bildiğiniz gibi o benim dostum. Yani bilmiyorsunuz da neyse şimdi orasını karıştırmayalım. Ha, çocuğu kurtarmam lazım. Banka soymuş resmen, hapishaneye girdi bu yüzden. Hapishaneden kaçmaya çalışacak belli ki. Ben ona bu konuda yardım edeceğim. Ben çok namuslu birisi olduğum için yani. Olmasın övünmek gibisi. Ben buradayım. Harry lan. <laughs> Lan Azerbaycanca Harry. Aferin sana Raul. Öğreniyor işte bir çocuk benden bir şeyler. Haydi bakalım şimdi Raul'u kurtaralım. Aa, haydi bakalım aslanım benim. Çıkacaksın bu hapishaneden. Senin gibi namuslu bir insanı buraya nasıl atarlar? Nasıl tıkarlar seni buraya? Aa, benim hiç mi vicdanları oynamıyor bunların? Aa, kapı girdi. Lan o kadar emek boşuna mı diyeceğim, polis geldi lan. Tüh. Şu polisi bir öldür. Aa, vurma polis. Arkadaş olalım. Şaka şaka. Aa, bu kapıyı kıracağım. Aa, nasıl yeniden gelebiliyor bu kapı? Tamam, bu sefer gerçekten kırdım. Kır. Hala mı var lan kapı? Ha, hala varmış. Gel. Gel hadi. <laughs> Oo, çocuk geliyor. Şöyle anahtarı şöyle yapayım. Gel. Bin. Binemiyor musun? Suçlu diye sanırım, suçlu diye binemiyor arabama. Lan polis arabası <laughs> geliyor, binsene. Lan bunu burada koyup kaçayım mı? Ne diyorsunuz? Kaçayım mı? O ne diyorsun sen adi polis? Aa, ne yapıyorum ben? Aa, roket al çabuk. Tamamdır, arabayı patlattım. Bunu da patlat. Hadi. Oo, Raul'u öldürdüler bile. Aa, patlat la, mermim kalmadı. Ha tamam. Oo, cezaevi aracı bu. Ulan benim araba da patladı gerçi. Allah kahretsin cezaevi aracı. Ulan arabalar gitti. Bir şey diyeceğim, ben şimdi ne yapacağım? Hurda bu, binebilir miyim? Oo, binebiliyorum.
Aa, gitti la araba, gitti la gitti. Aa, polis beni öldürmeden kendi kendimi öldürmem lazım. Tamam, kendi kendimi öldürsem arkadaşlar polis beni yakalayıp hapse atamaz. O yüzden kendimi öldürmek zorundaydım yani. Raul'a bir mesaj atayım. Geliyorum yazacağım. Car Shop'ta yarışak. Ha, bekle diyeceğim. Ok yazacağım hatta. Tamamdır Raul'cum. Lan var ya Raul Hari. <laughs> Lan Raul. Haydi bakalım hadi. Hadi. Lan keşke kardeşim de gelebilse ama lan Raul niye çıktı oyundan? Keriz mi arkadaşım bu? Ha dur, ben oyuncu moduna geçmemişim. Geçelim. Tamamdır. Oyun Raul niye çıktı ki lan oyundan? Öf be Raul öf. Mızıkçılık yapıyorsun işte. Vaktini... Ha. Ya hapishane lan düştük değil mi? Allah kahretsin beni. Ben niye Raul'u hapishaneden çıkarıyorum ki? Ha, şimdi ben hapse düştüm. Olay şaka lan şaka. Ne ağlaması? Şuradan kapıyı kırıp sıvışacağız. Haydi bakalım. <laughs> Ben çok namuslu birisi olduğum için yani. Sen de polis var orada lan. Tamam. O bu kırıkmış. Şuradan kaçsam beni görür mü polis? Bir saniye. Alttan tamam görmüyor gibi. Şimdi kapıyı kırabiliyor muyum? O kırabiliyorum ama ulan bu ne lan? Bana ateş ediyor polisler. Canım yarıya indi la. Kaçacağım kaçacağım. Kır hadi kapıyı. 90 4 3 ulan. Ulan. Sen kim hapishaneden kaçmak kim la? Ulan yakaladılar beni be. Tüh. O paralar, aha, paralar bile göremeden hapishaneye düşmek yani yakışır mı bize? Ulan Raul çıktı lan, niye o çıktı ki oyundan? Ha, hapishanede kalmak istemiyor o yüzden. Evet, ha, mecbur bekleyeceğiz. Bak şu tipe, bu tip beklemek zorunda zaten. Ha, hapishaneden kurtulmanın başka bir yolu olmadığı için bekleyeceğiz. Ha, Raul gelmiyor oyuna be. Gel sen hadi Raul be. Raul yani hapishanede kalmak istemiyor, bu yüzden gelmedi zaten. Ha, şuradan böyle içelim koladan falan. Tokluğum yani acından ölüyorum. Açlıktan az daha ölüyordum. Senin var ya ben ananı bile, gel lan buraya, gel lan buraya. Ulan burada silahsız yumruk vuramadığımız için bir şey yapamıyoruz.